Acaba?
Bilmem ki.
Kız çocuğu var.
Onun ben yeni davranları bir bilmem.
Annen biliyor mu? Annen biliyor mu?
Geçilenleri.
Teyze ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? İyi misin?
E şükür işte size. Şurada, <laughs> şurada nereden mi dedi bana bilmem ben o? Hayır yok dedi. Bunlar da düğüne gitti dedim.
Öyle mi?
Anca, anca gidiyor dedim.
Böyle bisikletle mi geldiler?
Bunlar burada çanağın İban'ın al babası var senin
Ha böyle mobiletle geldi. Kırmızı mobilet o altında.
Allah Allah.
en iyisi.
Ha, kıçında bir kadın binip durur.
Gel oğlum. İban'ın dayınla dayın.
Motorun arkasında.
Ha.
Sen de beraber yiyin.
Ama ben pır pır döndü gitti geri.
Dayın yediğinden al.
Onlar yanlış yola girmiştir.
Kim biliyor?
Nasıl gidiyor? Sağlığın saatin iyi mi?
Ne işte. İyi bildim.
Bir tane de dedeni çıkar oğlum.
Daha ne?
Nereye senin fotoğrafını attı da konuştu biraz onu.
Evet. Hüseyin dayı nasılsın?
Benim sesi algadın mı?
Hoş geldin, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Mallarla uğraşıyorum.
Hatırladın mı beni?
Ulan ben seni bilemedim anca çıkarıyorum ta sen.
Saadettin.
He sağ ol. Sen yabancı olmuşsun galiba ya.
<laughs>
He ya.
Gel oraya yengem önüne.
Gel bakalım. Gel. Otur bakalım.
Sizi kameraya alıyorum.
Öyle mi? Haydi bakalım.
Kamerayı satmaya götürme.
He?
Ha?
Satmaya götürme bir daha.
Satacağım. <laughs>
Eresini çekip de satı katılam. Gel.